Evet arkadaşlar, e, bir devir altılısı var. E, dokuz koşulu, bu, on koşulu bu programda. E, ben şahsen ilk altılıyı oynamayacağım. E, bu yüzden dolayı da <clears throat> sadece şablonunu çıkardım. Yorum kısmında yedili plaseden başlayarak yapacağım. Dördüncü koşuna. Ee, şimdi bir erkek üç dişinin koştuğu bir yarış. Evet, e, Ankara menşeli atlar koşuyor fakat bu bir numaralı Al Kardeşler denilen at, Kwame de Grande gibi aslında çim atı olan e, bir e, şeyin, kardeşin e, var. Al Kardeşler de koştuğu üç çim yarışın birini kazanıp iki tanesini de de ikinci olan bir at. İstanbul'a sentetiğe geliyor. Bu biraz dezavantaj gibi gözükse de e, ben İstanbul sentetiğinin e, yarın gece yarışı olması, yani e, yarışın akşam saatlerine düşmesi sebebiyle kumun da serinleyerek e, çime yakın bir hale geleceğini düşünüyorum. E, bu yüzden dolayı ben yedili plaseye Al Kardeşlerin yazılması taraftarıyım. Dediğim gibi erkek at olması benim için çok geçerli bir veri. Yalnız şöyle de bir durum var. Gazi yarışı yaklaştıkça bu baş jokeyler bazı yarışlardan imtina ederler. Yani kapanırım, ay oraya girmeyeyim, ee, işte sakatlık olur, kaza olur, bela olur diye düşünürler bunu. Ahmet Çelik de takdir edersiniz ki hakikaten böyle isimsiz yarışlara e, bir keyifsiz biner. E, açık yarış, kısa vade, grup yarış bulduğu zaman çok daha iştahlı bindiğini artık neredeyse bilimsel bir deneyle e, açıklamış oluruz yani. Yine de dediğim gibi Al Kardeşler bana erkek olması sebebiyle bu yarışı kazanacak kadar iyi bir at gözüküyor. Eğer ki İstanbul'da kalır bu yarışta e, başarısız olursa ilk çim yarışında çok daha etkili bir yarış koşacaktır. Evet, beşinci koşuyla altılı ganyan başlıyor ve altılı ganyan zor bir ayakla başlıyor arkadaşlar. Ee, <clears throat> şimdi iki bin yüz metre mesafede e, üç ve yukarının handikap on altısı. Yarışa baktığımız zaman Kral Çıplak ve Lebron'un ön tarafa hamle yapma ihtimalini çok yüksek görüyorum.
E, bu şartlar altında gelişecektir bu yarış. E, son yarışları itibarıyla bu dokuz numaralı Ultimate Education ki e, bu at bir Torok yavrusu, kısrak babası da Wind River Win ve bu atın İstanbul'da bin dokuz yüz çimde meydan çıktığını unutmayın. Bana göre çim pisti sentetikten çok daha iyi yapıyor ve e, uğraşılan da bir at olduğunu söyleyebilirim. Yani e, çeşitli söyleyin takı değişiklikleriyle falan atı bir ritme oturtmaya çalıştılar. Hasbelkader de başarılı oldu at. Ee, yani buna benzer gruplarda iyi yarışlar koştu. Sentetikteki çimde bir tık daha üstüne koyacaktır. Ve benim mutlaka iyi katım olur. sekiz numaralı Rocket Science kazanma konusunda çok sıkıntılı bir at arkadaşlar. Yalnız bu kilo şartlarında ve bir dönemde formdaydı. Ee, bu kilo şartlarında bence oynanabilir durumda. Neden? Şöyle söyleyeyim, bir handikap on altı dişi yarışı koşuldu. Amelia kazandı. O yarışta e, at yedinci olurken birinci ile arasında sadece yetmiş salise vardı. Yani iki bin yüz metre çim yarışta da Rocket Science bir etkili bir yarış koşabileceğini gösterdi. Fakat dediğim gibi yani kazanma konusunda sıkıntıları var. Yine de Ali Yıldız deklarası çok önemli böyle bir atta ve yedi gün arayla da koşuyor aslında. Kısa aralıkla koşan atı oynamak pek istediğim bir şey değil. E, fakat mutlaka bir rapor doğrultusunda tekrar yazılmıştır diye düşünüyorum. İkinci atım olur. İki numarada Little Frankel. Yani bu gruba baktığımız zaman buranın en eli ayağı düzgün atı bu gibi gözüküyor. Yalnız bu atı geldiği günden beri anlatıyorum. Kısa sprinti olan ve sprinti tam yerinde atması gereken bir at. Ee, bunu becerebilirse Berkant Gökçe bu grupta çok ama çok şanslı olur. Ee, daha sonra çok ağır kilosuyla bir numaralı Swaps. Şimdi eğer bu Kral Çıplak ve LeBron bu yarışı çok hızlandırırlarsa sonlarda çok etkili gelebilir. altmış üç kilo falan ama yani sprintini oturttuğu an bu grubu da geçebilir. Ee, bu da yazılmalı diye düşünüyorum. Ve son yarış üçüncülüğünü beğendiğim LeBron diyeceğim. O gün arkadaşlar bütün atlar e, bir son ayak yarışı koşuldu. Bütün atlar e, ıslaktı. Ter içindeydi atlar. Fakat LeBron'un yarışı e, Libertalia ile Luminescence'in e, e, Yani Libertalia kazandı. LeBron Luminescence Foto'da e, ayrılabilmişti ki o yarışı iyi bir yarış LeBron'un. Dediğim gibi Kral Çıplak'ı yakın takip edip ki elli dokuz kilo, yani elli kilo ata çok pres yapmayacaktır. Belli bir yerde yürürlerse sonlara kadar getirebilir. Bu beş at mutlaka yazılsın. Ben yine bahsettiğim yarışın beşincisi olan, yani o Libertalia yarışının beşincisi olurken ve beşinci olurken de dikkat çeken, ayrıca Kısrak Babası'nın bir Daniel Dancer temsilcisi olan yedi numaralı Kahyo ki e, Erhan da korkunç formda. Hani çocuk o gün tek başına İstanbul'da altılıyı devrettirdi yani. O denli formda. E, ve bu en altta bulunan e, ve uzun mesafe çim atı olduğunu bildiğim on iki numaralı Windmoon geniş kuponlara yazılsın derim. Dediğim gibi zor bir yarışla başlıyor altılı ganyan. E, buraya mümkün olduğunca at yazmakta fayda var. Evet, geldim altıncı koşu altılı ganyanın ikinci ayağına. Arkadaşlar burada sanki biraz gizli kapaklı kalmış, saklanmış bir at var. Kim bu? dokuz numaralı Kızıl Zeynep. Şimdi <clears throat> Kızıl Zeynep'i bir kere kağıt üstünden baktığımız zaman yani Saad'ın gücü ve Elmas Bike bir arada gördüğümüzde Elmas Bike'nin diğer koşan yavrularını aklımıza getirmemiz gerek. Ee, bir Demir Bike olsun, Lima olsun, Sakal Aydın olsun, Elmas'ın kızı olsun. Yani bu atların hepsi e, gerçekten sahaya bir şeyler koymuş yavrular veriyor bu anne. E, bu Elmas Bike. Baba da Saad'ın gücü. Bu tayda İstanbul'da hazırlık, hazırlandıktan sonra e, gelip bir tane bin iki yüz metre sentetik yarış koştu. İkinci yarış için de o yarışta koşmadı. E, ilk sentetik yarışı da beklenildiği gibi olmadı. E, fakat <clears throat> ikinci, yani koşamadığı çim yarışı Ali Yıldız'la e, iştirak edecekti ki e, ben atın ikinci yarışını çok daha etkili koşmasını bekliyordum. İlk yarışına girdiği işleri hiçbir şekilde yarışa yansıtamadı. Fakat e, o yarışından sonra ilk defa bin iki yüz metre uzun galop yaptı ki ben yarınki bu maiden yarışta çok etkili bir yarış koşabileceğini düşünüyorum. Kızıl Zeynep benim ilk atım olacak. Daha sonra bir numarada Baba Yürekli. Yani bu ekürü çok formlu arkadaşlar. Hasan Hüseyin Ayrancı ekürüsü çok formlu.
E, koştuğu yarışlarda üç tane sentetikte birbirine yakın dereceler elde etmesine rağmen yarın ilk defa dil bağı takacağını belirteyim ki e, bir Tamer'in oğlu Turbo kızı eşleşmesi, e, bu tür e, takı değişiklikleri buralarda etki ediyor. Bunu defalarca zaten gördük ve anlattık da. Daha sonra yedi numaralı yedi Beyza, hani anne tarafı Sada olduğu ve çıktığı günden beri de aslında bu atın bir maiden atı olmadığını fakat koştuğu her yarışta para kazandığı, sanki bu yüzden dolayı da biraz sallandığını gördüğümü e, açık yüreklilikle söylemiştim. Yarın da Recep Ketme biniyor. Ata <clears throat> e, sahibi Mehmet Kaya'dan daha fazla binmiş olacak. E, fakat her an için maiden'dan çıkma özelliği olan bir kısrak olduğunu söyleyeyim yedi Beyza'nın, mutlaka kuponda olsun. Ve son olarak sanat olarak da on numaralı Polikormo diyeceğim arkadaşlar. Neden Polikormo? Yani <clears throat> e, bir kere bir Ankara'nın şeysi var. Ee, Ankara'da yarış koşuyor. Aslında Kocaeli'de kalıyor. E, fakat Ankara yarışında da son koştuğu meydanda bin iki yüz çimi bir yirmilere kadar indi ki bir evvelki bin iki yüz çim yarışı İstanbul'da ikinci olduğu halde bir yirmi iki idi. Yani iki saniye bir gelişim gösterdi. Burada da mutlaka bu formülle kuponlarda olsun. dokuz, bir, yedi, on her kuponda olsun deyip yedinci koşuya Serdar Kemal Özçolak koşusuna geçtim. Ee, arkadaşlar alttaki iki atı ben imkansız yaşından dolayı yazmam. Zafer Ateş'i ve Mister Görkem'i. Yarış gidişatına baktığımda da Grey Kurt'un öne çıkacağı, Age of Fire'ın da ona ciddi pres uygulayacağı bir yarışmış gibi gözüküyor. Evet, sınıf farkı dolayısıyla Age of Fire benim ilk atım olur. Ee, yani bu at bir türlü kendinden beklenen yarışı koşamamış bir at olduğunu da söyleyeyim. Yani Age of Fire taylığında bambaşka bir attı. Ayrıca şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Grup bir Cumhurbaşkanlığı koşusunu Final Dance kazanırken Burgaz ikinci, Zalabey üçüncü ve Age of Fire dördüncü olmuştu ki aynı derecenin içinde bitti yarış. Yani yarım boy, bir boy, boyun baş bitmişti. Grup bir Cumhurbaşkanlığından bahsediyorum. Age of Fire böylesine bunlardan e, kaliteli bir gözüken bir at. Fakat tabii ki At devam eden yarış hayatında bir türlü istenilen kıvamı bulamadı. Ee, yine Grey Kurt'un tempo yapacağı bu yarışta e, uzun mesafe çim yatkınlığıyla bildiğimiz bir numaralı Rockstar ki bir Ankara atı. Ankara'da son koşmuş olduğu yarış bir ağır saha yarışıydı. Unutmayalım dört nokta altılık bir pistte koşuldu. E, fakat hani buraya gelirken Adana'da koştu. E, bin dokuz yüz mesafeli portakal çiçeği ko-, koşusunda President of City'yi geçmişti. Yani aynı President of City geçenlerde İstanbul'da Yervant Üçüncü koşusunu kazandı. Yani diyeceğim bu Rockstars'ız da oyun yazılmaması lazım. Bence iki bir yeterli bu ayak için. Evet, sekizinci koşu ve handikap on beş. Koştuğu günden beri bence kumatı olan bu Noxatra ee, ki nereden tanıyoruz? Bu at Emil Kuryak'ın anneden kardeşi arkadaşlar. Baba da Daredevil. Çim'de maiden koştu. Sahada çok konuşulan bir at olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. İyi de durumda. Ee, onu da belirteyim. Son galobundan evvel beşinci ayın ortasında yaptığı bin iki yüz galop dillere destandı. Yarın için e, bu Laguna Boy'un <clears throat> e, ön tarafa çıkacağı bu Görkem Kaptan'ın, e, Magic Runner'ın, e, Last Tango'nun, bu tür atların ön tarafta e, birbirleriyle numara savaşına gireceği yarışta bunları yakın takip eden Noxatra çok iyi formuyla e, bu gruba atlayacaktır. Benim de bankom olur. E, dediğim gibi atı çok bu ara çok formda gördüğümü belirteyim. Yani gereksiz bir son yarışı koşuldu. Yani bu Tevfik Çelikoğlu'nu koştular ki at o yarışta ilk defa dilbağı taktı ve resmen dilbağını reddetti. Yarın tekrar sökülecek. Ee, dediğim gibi aradığı pisti bulan, aradığı pisti ve mesafeyi bulan Noxatra bir şanssızlık yaşamazsa bu yarışı kazanacaktır. Benim devir altılısındaki bankom yedi numaralı Noxatra olacak. Dokuzuncu koşuda bir maiden. Son yarışında gidip padok'unda gördüğüm zaman hayran kaldığım bir numaralı Çelikovic ilk atım. Yalnız bu atın arkadaşlar koştuğu sentetik yarış pek iyi değil. Yani atın ya o zaman e, performansı eksikti ya da gerçekten sentetiği eksik koşan bir at. E, bu yüzden dolayı güvenemedim. Ben yanına iki tay daha yazacağım. Bunlardan iki dört numaralı Govak Kayra. Yani ilk yarışını koşarken bu atın bir makine çıkış şampiyonu olduğunu e, uzun uzun yayınlarda anlatmıştım. Hatta bu atın bir yirmi dört diye makine işi de var. Fakat yarışında beklenen şeyi yapamadı. Yine de iyi durumda. Bini bir sıfır sekiz yirmi altı galoplarda e, geliyor. Bir yarışta vazgeçmek olmaz böyle Taylan. Ben mutlaka yazılsın derim. iki numaralı Delikanlı Poyraz e, ile bu üç at ile bence bu ayakta e, rahat bir yarış seyretmiş oluruz diyorum. Geldim son ayağa, çok çok zor bir yarışta son ayakta saklanmış. E, bin dört yüz metre mesafede zaten bir satış koşusu. İlk atım bir numaralı Kadir Günü olacak arkadaşlar. E, şimdiye kadar şimdi hiç kazanmadı. Yalnız e, kazanmadı derken geride gelmedi. E, iki çim, iki ikinciliği var. E, ve atı e, Bursa'dan sonra bir takı değişikliği oldu. Bence yarınki yarışı, şimdi şöyle söyleyeyim, yani bu at hani babanın önde olmasına rağmen anneden bir Ricardo kızı ki Ricardo deyince aklımıza kupkuru çim gelir. Ee, yarın çimde gerçek gücünü göstermesi çok olası bir at. Benim de ilk atım. Daha sonra on bir numaralı Akrantay. Galobunu göremedim. Fakat verdiği aradan sonra hem Adana hem Kocaeli'de iki tane yarış gördüğünü belirteyim. Kağıt üstünden de sırılsıklam bir çim atı olduğunu rahatlıkla belirtebilirim. Aman ha, e, yazmamazlık yapmayın. Akrantay'ı dediğim gibi galop yapmış olsaydı çok daha başka konuşabilirdim bu at hakkında. Net bir çim atı bence. Sonra Ali Yıldız'ın bindiği son performansları kötü olsa da e, zaten halen de bir maiden bu at ama bu bitirim prenses e, dediğim gibi Ali'nin bu tür atlarda çok farklı binişleri oluyor. E, bu atla ilgili en ilginç şey altıncı ayın ikisinde yapmış olduğu galop. Arkadaşlar hiçbir zaman bu tür derecede bir galop yapmamışlar. Fakat ilk defa bini bir sıfır altı sonu yirmi altı diye Ömer Faruk Özen'le e, böyle bir galop yaptı. E, bu gözden kaçmış olabilir ama siz sakın atlamayın derim. Üçüncü atım. Daha sonra dört numaralı Baba Karataş. E, şimdi <clears throat> bu atta sadece bir tane yarış kazandı bugüne kadar. Fakat bu yarışında çim olduğu unutulmamalı. İzmir'de uzun mesafeydi. bin sekiz yüz çim yarışıydı. Ondan sonra kumda devam etti fakat e, son koştuğu yarış çimden kuma alınan bir yarıştı arkadaşlar. Yani atın çim yarışını beklediği çok belliydi. Ayrıca yarın e, yine atlarda büyük etkiler yaratan göz koruyucuyla start alacak. Bu da unutulmasın. Bence kuponlarda yerini alsın. E, dört numaralı Baba Karataş. Daha sonra arkadaşlar iki numaralı King Rasim. Ha, çok iyi bir çim atı görüntüsündeydi. E, fakat at sezon sonlarına doğru kendini bozdu. Bozduğu yarışlarda e, sentetik iki yarış koştu. Hatta bir yarışta e, yarıştan çıkartıldı. beş ayardan sonra döndüğü iki çim yarıştan sonra bugün gerçek gücünü göstereceği e, bir yarış koşuyor. Son işi de e, gayet iyi derecede bini bir sıfır yedi, sonu yirmi altı gibi e, güzel bir galop yapmış. Çim'de çok daha değişik bir yarış koşmasını bekliyorum. King Rasim'de kuponlarda olsun ve dokuz numaralı Kukitay. Hızlı bir kısrak bu. E dediğim gibi çok da kötü bir grup arkadaşlar. Eğer gerekli avansı alırsa gelip bitirir. E, maceraya girmeye lüzum yok. Bu hatta yazılsın. Çok daha geniş oynayacak arkadaşlara on üç numaralı Karaüzüm temsilcisi Baran Reis ve üç numaralı Vaveylaki, e, yani İstanbul'da şart on dokuzda ikinci olduğunda çok uzun aradan sonra gelmişti. Ve burada koşacak olan Meliha, Kukitay, Bitirim Prenses, Dirasa, Batu Reis'in de olduğu yarışta kolaylıkla ikinci olmuştu ve elli üç lirada ganyana vardı. Biçim atı olduğu belli. E, zaten değişik de bir orijini var. E, bu Kobra, kısrak babası Kobra Alya Eylül. E, dediğim gibi yani çimde içinden başka bir at çıkabilir. Bu Vaveyla da sürpriz arayan arkadaşların yazması gereken bir diğer at. Dediğim gibi özellikle son ayak ve ilk ayağa e, at yazılması gereken bir program. Umarım e, Noksatra gelir. Yani umarım dediğim Noksatra'dan daha sağlam bir at bulamadığım için Noksatra'yı banko yazıyorum ama e, geldiği takdirde de oyuna çok yakın olduğumuzu belirtebilirim. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizin şansı bol olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.